Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından Layton Lake'de ördek avlayacağız. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Video çekmeyi unutmuşum. 2 saattir demin girmeye çalışıyorum videoya. Özellikle de şu an oyunun sesi size nasıl geliyor vesaire çok bir bilgim yok. Yani umarım kötü değildir. Bundan sonra videolar gelir mi, yayınlar açar mıyım? Çok kesin konuşamayacağım açıkçası. Video çekmek istiyordum uzun zamandır. Bununla alakalı bir geri dönüş yapmış olmak şu anda açıkçası benim için çok hoş. Yani umarım yine aynı şekilde güzel bir geri dönüş alırım sizden. İlk video biraz daha basit olacak. Ördek avı yapacağım. Ne kadar uzun olur vesaire bilmiyorum. Çok uzun tutmayı da düşünmüyorum bu videoyu. Sonrasında bazı videolar ve yayınlar için fikrim var açıkçası. Fakat bunları ne kadar uygulayabilirim bunları zamanla göreceğiz. Şimdilik biz ördekleri çağıralım. Ha, geliyorlar. Konuşamadım. Onları avlamaya çalışacağız. Şimdilik öyle. Gelmiyorlarmış bu arada. Bunlar spotlanamıyor. Ah, kanat sesi. Ha. Ama çok saçma indin sen. Yok artık. Vurduk. Işınlandı mı o? Ya buraya geldi. Sonra oraya mı gitti? Öyle bir şey oldu. Hemen bakalım hayvanımıza. Nerede? Burada. Evet, hayvanımıza bakalım. Önemli bir hayvanımız değil. Ne trop puanı olarak ne deri rengi. Ben de bir yandan oyunu hatırlamaya çalışıyorum ve bir yandan da arayüze alışmaya çalışıyorum. Mesela şu olay çok hoş. Tam ekran görebiliyorum. Arkada benim odağımı dağıtacak hiçbir şey yok. Direkt ben hayvanımı bu şekil görebiliyorum. Bir tek parçacıklar eklemişler oraya buraya. Arada bir uçuşuyorlar. Onun dışında ya bu arayüz gerçekten güzel olmuş. Video çekmezken yani bu uzun sürede, bir yıllık sürede ara sıra girdim oyuna. Çok bir avlanmadım açıkçası. Yani sürekli video çekerim diye silmedim de. Ama çekmek bir türlü ne yazık ki içimden gelmedi. Yani bunu bir mazeret olarak almayın elbette ki. Ama şunu diyebilirim ki oyun belli bir saat oynadıktan sonra tabii ki bir doyum noktasına ulaştı benim için. Yani bu yüzden bir süre bırakmak açıkçası oyunu özlememi sağladı. Ve o yüzden de şu an buradayım. Bana mı öyle geliyor yoksa dinleyin. Çal. Düdüklerin sesini mi kısmışlar?
Sanki düdüklerin sesini kısmışlar. Bana öyle geldi. Yani o konuda beni bilgilendirebilirsiniz yorumlarda. Çünkü oyunda bayağı bir şey kaçırdım bu süre içerisinde, güncellemeleri vesaire bilmiyorum. Ne değişti, neler eklendi. Bunları bana söylerseniz güzel olur. Çok da önemli bir ördek değil ya. Kurşun harcama nereye gitti? Şurada bir yerde. Ha şurada. Nasıl ya? Şuradan geliyordu sesin. Dibimden çıktın. Bug'larımız olduğu gibi duruyor. Yapımcılar sağ olsun. Biz yeni ördekleri çağıralım. Dediğim gibi ayarları biraz kurcaladım tabii ama şu an umarım ses size güzel geliyordur. Oh. Hayır. Kaybolsun sen. Değilsin. Diğerler. Diğerleri. Çok saçma kaçtılar. Saçma derken şu tarafa doğru kaçtılar. Hiç şansım yoktu. Bir an bunu piebald sandım ama dişiymiş. Black brown deri renginde bir dişi. Silver throat puana sahip. Önemli bir ördek değil zaten. Diğer avları bekleyelim. Bu arada sahip olmadığım sanırım 3 olması lazım. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. 2 de olabilir. Yeni harita var. Bunlar da tabii dolara geçtiği için almaya çalışacağım. Sizlere onu da elbette ki sunmaya çalışacağım o haritaları. Siz ördek misiniz? Evet. Önemli değil. Önemli değil. Deri renklerine bakalım. Hiçbir şey görmüyorum. Gerçekten görmüyorum. Nerede o? Şu erkek gibi. Hayır değil. Bunu vuracağız. Sonra şuraya inen havalandıktan sonra onu vurmaya çalışacağız. Şöyle de yapabiliriz çıkarken. Islık çal. Diğeri bana doğru kaçmadı tabii. Doğal olarak. Bu arada bu dinamiği bilmeyenler ıslık çalmayı X tuşu. Ördeğimize bakalım. Piebald deri renginde bir dişi. Dişilerde piebald nadir miydi? Çünkü erkeklerde değil, onu biliyorum. Hemen onu bir kontrol edeceğim. Hayır, erkeklerde de dişilerde de sadece uncommon, yani nasıl çevirebiliriz? Sıra dışı bir renk sadece. O yüzden çok da önemli değil. Ördek sesleri geldi tabii. Ben o esnada koşuyordum. Alarm olmuşlar. Muhtemelen kaçarlar. Aa, yenileri.
Hemen çağır. Gerçekten kısmış gibiler bu arada bu düdüğün sesini ya da oyunun sesi benden düşündüğümden daha kısık. O da olabilir. Çok önemli değil. Çok önemli değil. Değil. Başka? İki tane var. Sen? Bu biraz daha iyi. Yani şu gold olabilir ama düşük ihtimal yine de. Buna odaklanacağım o yüzden. Birkaç tanesi yanıma iniyor fakat beklediğim henüz uçuyor. O yüzden onu bekleyeceğim. Sanırım inmeye başladı. Evet. Çok mu uzağa indi? Çok uzağa indi. Yok, çok da uzağa inmedi. Tamam, dur yerinde. Şu tüfekle avlayabilirim aslında. 50 metreyi çekersem. Çok daha güzel bir görüş alanına sahip olacağım. Ve vurdum. Hemen diğerleri sesi duyup kaçmadan, ki kaçıyorlar. Ve yakında değillermiş. Hepsi o tarafa inmiş. Tamam, onları kaçırdık ama en azından gold olabilecek bir ördeği vurduk. Kontrol edelim. Evet, gold trophy puana sahip black brown deri renginde erkek bir mallardımız var. Yani dandik bir atış olmuş açıkçası. Vurmamışım bile. Ama oyun saymış. O yüzden geçiyorum. Belki bilmeyenler için şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Ördekler koku alma konusunda gerçekten çok kötüler. Bu yüzden spreyinizi ördek avlarken, özür dilerim, avlarken kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Harcamayın. Spreyleri saklayalım. Evet, seslerini duydum. Hayır hayır hayır, o değil, o değil. Nereye gitti o? Ne? Ha, vurdum. Bir an onu da kaçırdım sandım. Şu tentenin şeyine geldi. Hitbox'ına geldi herhalde. O yüzden saymadı. Bir de 25 metreye ayarlamış. Bunu 50 yapalım. Bakalım, Silver Black Brown deri rengine sahip. İyice dilim dönmemeye başladı. Puanları hatırlamak adına şöyle bir bakıyorum tekrar puanlarına. Pekala, 20 olmadığı sürece Diamond'ı beklemeyelim. Nasıl vurmuşuz? Güzel. Hitbox'ın içinde en azından. Saçma olmamış. Bakalım. Bu oyunun görselliği gerçekten güzel. Şu anda farklı bir yere geçtim. Şu anda burada ördek avlamayı sürdüreceğim. Geliyorlar. Bir sürü gördüm. Burada bir dakika, şunlar spotlanmıyor mu? Spotlanıyor. Bayağı bir ördek var şu anda. Siz? Bunlar da spotlanıyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Aralarından bu sefer iyiyi aramaya çalışacağım. İyi trop puanına sahip olanı ya da deri rengini. Şu gold önemli değil. Diğerleri gitti mi? Diğerleri gidiyorlar. Yo, dönüyorlar. Dönüyorlar. Sen dalga mı geçiyorsun? Kaçırdın mı diğerlerini? Sanırım kaçtılar. Pekala, çok önemli bir şey yoktu. Diğerleri de sanırım dönmedi. Yani orada dönüyorlar. Şunu spotlayamıyorum. Evet. Haritaya bakıyorum şu anda. Şuradalar dönenler. Oraya inmelik bir yerleri yok. Yani suyun yanına inmeleri gerekiyor ama orada su yok. Burası kara. En kötü ihtimali şuraya inmeleri gerekiyor mantıken. Ha, geliyorlar. İniyorlar. Şuralara inecekler sanırım. Bayağı bir aslında kara yeniler. Düşündüğümden çok daha karadılar. Orayı deneyebiliriz açıkçası. Yine ördek geliyor mu? Gelmiyor. Kaç metreydi ben tabii bakmadım. 150 metreyle ben bunları vururum. En azından birine. Şöyle. Onu vurdum mu? Hayır, o kaçtı. Birini vurabildim yalnızca. Ben bir çalmayı sürdüreyim. Onu gider alırız, onu unutmam. Bu arada unutanlar veya unutmazsanız da bilmeyenler için ördek spotları kaybolsun. İstediğiniz kadar burada avlanın, pembelesin, ördek spotları geri gelir. O konuda çekingen davranmayın. Ördek sesi. Çok güzel. 6 değil, 6 değil, 6 değil. Kaçtı? 8. Nerinde o? Çok da güzel değil açıkçası. Onu da alırım. Aa. Aa, hayır. Elkmiş. Üstelik kaçıyor. Onu da alırız. Ben bekleyeyim. Biraz daha avlanayım. Ondan sonra hepsini beraber toplarım. Mallard'ın deri renklerine bakıyorum şu anda. Ben açıkçası albino da vardı diye düşünüyorum, diye hatırlıyorum. Fakat şu anda göremiyorum. Yalnızca melanistik. Sanırım ben albinoyu yanlış hatırlamışım. Albino yokmuş Mallard'da. Duydum. 2 adet görüyorum. 2 tane. 15-18 gold olabilir o. Sen yok, bu kesin değil. Şuna biraz daha odaklanacağım. Güzel de bir deri rengi ise harika olur. Hop, şu an FPS niye böyle oldu? Tamam, düzeldi. Nerinde o?
Ha. Tamam. Attentive'sin henüz. Alert mi? Yapma. Alarmed deme. Diğeri de insin. Mating veriyor. Alert yine defansif. Hemen 75. 75'e mi ayarlıydı o? Evet. Çok kötü atışlar. Ve havaya bakınca FPS'im yok oldu. Onu anlamadım neden olduğunu. <laughs> Az öncekinde büyük başarısız olduk. Umarım bir sonrakinde güzel avı yakalarız. Ses duydum. O ine dursun. İndikten sonra bakacağım. İner misin artık? İniyor. Güzel gold olabilme potansiyeline sahip. Şöyle yapsak daha keskin bir atış. 50 metre yoktur muhtemelen orası ama. Biraz daha altına sıkmak istedim. Çünkü 50 metre var mı yok mu? Bakalım hemen. Tabii ki 25 metre. Oradan orası 50 metre olur mu? Güzel geliyor dibime. Ben hatta diğer... Hayır. Yeni av. Nerede? Ördek sesi duydum az önce fakat göremiyorum. Gördüm. Önemli değil. Önemli değil. Tabii deri renklerinin ne olduğunu bilmediğim için erken konuşmayacağım. Ah, hemen iniyorlar. Önemli bir deri rengi değil. Aynı şekilde önemli bir deri rengi değil ama avlayalım. Diğerini avlayamam muhtemelen. Hayır. Bütün mermiler boşa gitti. Ben inip 4 oldu sanırım. 4 hayvanı da toplayayım. Üçüncü vurduğumuz, şurada vurduğumuz hemen hayvanımızı alalım. Gold Trophy puanına sahip Black Brown deri renginde. Önemli bir hayvanımız değil. Zaten şeyle vurmuştum. 20.22 ile vurmuştum. Karaciğerine denk gelmiş. Dördüncü hayvanımız. Silver Trophy puanına sahip Black Brown deri rengi de aynı şekilde. Geçelim. Üçüncü hayvanımız. Dişiymiş. Brown hibrit deri renginde. Önemli bir deri rengi değil. Zaten Silver Trophy puanına da sahip. Bunu da geçiyoruz. İlk hayvanımıza doğru gidelim. İlk hayvanımızın yanına geldim. Hemen bakalım. Silver Trophy puanına sahip Black Brown deri renginde bir erkeğimiz. Nasıl vurmuşuz? Kuyruğundan vurmuşuz. Tam kuyruğundan vurmuşuz.
Önemli bir hayvanımız değil. Farklı bir spota geçelim. Daha alana gelemeden ördeklerimiz geldi. Hemen çağıralım. Bayağı bir ördek var. İndikten sonra bakacağım onlara. İniyorlar. Tabii yakına inenler olacak. Bu yüzden kaçacaklar. O yüzden hemen pompalıyı çektim. Hatta sen kaçıyor musun? Olabilir. Şuradaki kaçtı. Şuraya doğru bir ördeğimiz indi. Aslında bayağı ördek indi oraya. Tabii bu dibime indi. Kaçıyorlar. Evet, görüş alanım çok kötü olduğu için. Yani ben bu tarafa ineceklerinden ziyade suya inerler diye düşündüm. O yüzden pek bir şey görmeden avlandık. Hemen ördeğimizi alalım. Silver Trophy puanına sahip Black Brown deri renginde bir ördeğimiz. Dişi. O yüzden geçiyoruz. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Ben buradan çıkayım. Biraz koşturacağım ama. İskelenin ucunda ben buraya yatayım. Çok daha mantıklı. Evet, inmeye başladılar. Pompalımı çektim. Çok yanlış indiler yine. Kaçmaya başladılar. Beklemeyeceğim. Nerede ya? Dibimden geliyor sesi. Sen sıkıştın mı? Buradan geliyor. Daha şurada. Seni vurayım mı ben şimdi? Aa, vuramıyorum. Vurdum. Önce onu toplayalım. Black Brown deri renginde silver bir hayvanımız. Değeri yok. Birini de şu tarafta vurduk. Evet, şurada. Hayvanımıza bakalım. Gold Trophy puanına sahip Black Hybrid deri renginde. Kontrol ediyorum. Önemli bir deri rengi değil. Erkekmiş. Yine sıra dışı bir deri rengi. Diamond olmasına bayağı bir var. Üzülmedim o yüzden. Evet, geçelim bunda. Sen buraya nasıl girdin ya? Şu ucu açık mı acaba? Çünkü yanlardan giremez. Tahta var. Aa, ayarlara bakınca şimdi gördüm. Bu çağırıcının düdüklerin yani seslerini ayarlayabiliyoruz. Ben bunu şimdi gördüm. Kanat sesleri.
İnmiş görmüyorum. Fakat yukarıda bayağı var. Önce bir şuna bakmak istiyorum. Şu gözüme çarptı çünkü. Önemli değil. Yine şu taraftan ördek sesleri geliyor. Aha. Hiçbiri önemli değil. Hemen önümde bir dişi var. Diğerleri. Biri hala yukarıda. Diğerlerini biri daha yukarıda. İki kişi yukarıda. Bir kişi inmiş ama bir kişi daha vardı. Dört kişiydiler. Yine indi diğeri de. Yani hemen yanına indi. Bir taşla iki kuş avlayabilirim. Onlar ne? Bir şey denemek istiyorum. Burada odun yok. Ama yine de oduna çarpıyor. Tahtaya çarpıyor daha doğrusu. Soldaki ilk vurduğumuz ördeğe geldim. Black Brown renginde Silver Trophy puanına sahip bir dişimiz. Önemli değil. İkinci hayvanımıza geldim. Sağdaki. Piebald deri renginde erkeğimiz Silver Trophy puanına sahip. Piebald önemli bir deri rengi değildi zaten. Geçelim. Ördeklerin sesini duydum. Bu arada ilk spota geri döndüm. Diğer spot çok iyi gelmedi açıkçası. Hayır, o değil, o değil, o değil. Diğerleri kaçtı. İki tane avlayabildik. Güzel. Çok aşırı yakın indiler. Hatta direkt üzerime geldiler. İlkine bakalım. Black Brown deri renginde Silver Trophy puanına sahip bir dişi. Önemli değil. İkinci ördeğimize bakalım. Brown Hybrid deri renginde Silver Trophy puanına sahip bir dişimiz. Yine çok önemli değil. Bayağı bir ördek birikmeye başladı üzerimizde. Yere inmelerini bekleyeceğim. Veya tabii üstlerime de gelebilirler. Acil sıkmam da gerekebilir. İnmeye başladılar. Yine üzerime geliyor. Sıkmayacağım. Güzel değil. Şurada bir tane daha ördeğimiz var. Onu göremiyorum. Böyle gidişle avlayamayacağım.
Ve hepsi 2 saniye içerisinde dağıldı. Biraz daha bekleseydim artık otomatik kaçacaklardı. Çünkü hepsi çok yakındaydı. Sanırım ilk vurduğumuz Black Brown deri renginde Silver Trophy puanına sahip. Önemli değil. İkinci vurduğumuza geldim. Black Brown deri renginde Silver Trophy puanına sahip bir dişimiz. Yine pek güzel bir hayvan değil kendisi. Aslında şu güzele benziyor. Onu biraz bekleyebilirim. Önündeki dişi önemli değil. Fakat şu güzele benziyor. Bir de deri rengini onu merak ettim. Kaybettim. Heh, buldum. Önemli değil. Yere inenler kaçabilirler. Şu hayvanı bekleyeceğim. Çok güzel iniyor. Ve çok da güzel indi. Yanlış ördek. Tamam, vurdum. Bir an havalanınca önündeki o havalandı sandım. Zannettim. Evet, bakalım ördeğimize. Black Brown deri renginde Gold Trophy puanına sahip erkek bir ördeğimiz. Boynundan vurmuşuz. Güzel bir atış. Geçelim. Hem üzerimde yeni ördekler var hem de uzaktan geliyorlar. Gelmiyorlarmış. Spotlayamıyorum. Sanırım inmeye başladılar fakat güzel bir hayvan var mı açıkçası ona bakmak istiyorum. O gold. Gold aramıyorum açıkçası. Deri rengini tercih ederim. Şu daha iyi. En azından bir bunu bekleyeceğim. Elbette ki diamond değil. Ama en azından içlerindeki en yüksek trophy puanına sahip hayvan o. İnmeye başladılar. Şuraya indi kendisi. Bayağı uzak. O yüzden şöyle bir şey yapacağım onu. Şu şekilde avlayacağım. Biraz buradan çıkmam gerekiyor. Hatta sürünerek gideyim, ses çıkarmayayım. Yani en azından çıkaracağım ses minimum düzeyde olsun. Bu kadar yeter diye umut ediyorum. Gördüm hayvanımızı. Ve direkt temiz bir atış yaptım. Onlar ördek miydi? Yok, hayır. Ördeğimizin yanına geldim. Hemen bir bakıyorum. Tahmin ettiğim gibi Gold Trophy puanına sahip. Diamond olamazdı çünkü. Black Brown deri renginde. Dişi değil, özür diliyorum. Erkek bir ördeğimiz.
Bu da son avımız olsun. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Elbette ki sonralardan daha büyük avlara geçeceğiz. Daha güzel avlar yapacağız. Yani öyle yapacağım diye tahmin ediyorum artık. Videolar ne sıklıkla gelir, ne avlarım o videolarda, ne kadar uzun sürer bilemiyorum. Bunun da sözünü veremiyorum o yüzden. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.